Bayram trafiğinde yarım saat gecikme çok normal.
Aa, tabii ya. Isındı zaten.
Heh.
Hemen koyarım. Gel.
Şelale, o fırından ekmek aldım sana.
He.
Turgut Reis'teki.
E, iyi ya.
Hani fırın var ya.
İyi yavrum.
Heh. Nasılsın?
İyiyim. Sen de iyisin.
Hadi.
Evet, tavukları yıkayayım mı?
İyiyim. Kızım.
Doğradım adam.
Doğru da doğru. Ah.
He.
Ah.
Şey yaktım bunu da.
İyi yaptın. Sofrayı da ben kuracağım.
Ha yavrum.
Sofrayı da ben kuracağım.
Yalnız sen büyük tabak kal kendine.
Ay anne böyle olur mu ya?
Ne var?
Bu ne ya, ekmekleri yere atmış şey gibi.
Koyacağım tabağa işte.
Aa, lord sofrası gibi. Bırak anneciğim. Allah'ım ya. Tuzu karabiberi. Hey Allah'ım.